Bence bu.
Dilara senin kameran daha güzel. Bana versene.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Kendimi çekeceğim.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tamam ışıkla.
Benim yayınım. Sabahtandır kendini çekiyorsun.
Tamam bir tane. Tamam ben de yanına böyle.
Sıra bende.
Oğlum ben senden küçük çıkıyorum. Ben senden büyüğüm.
Küçüksün tabii canım, baksana. Senin ablanım ben, ablan.
Ablam mı?
Busmer burada, burada. Mert'in kardeşi mi? Ay Mert'in kardeşi gerçekten çok yakışıklı biri. Allah sevdiğini bağışlasın gerçekten olay.
Leyla diyor ki yapalım, bu nasıl bir şeyse ben de yapacağım.
Bilmiyorum ama her şeyi paylaşıyorum fark ettiyseniz.
Ne yapacağız şimdi?
Yayını unutmuşum.
Bende bir şey yok üstümde ama.
Ay kimin bunlar?
Tamam in de çekek.
Ha senin mi? Tamam. Aa İlayda sen misin? Ha tamam. Şey, Buse'nin görümcesi.
Bak aramsı değil. Sen benim sırtıma...
Arkayı çeviririm tabii.
Vallahi bak sırtıma şey diyor.
İlayda görümcesiyle Buse şu an.
Aslında en komik bunu biz Dilara ile yaparız da.
Vallahi ben şu an yapamam. Bir dakika ben bunları vereyim. İloş al aşkım. Rica ederim, ne demek? Ben gidiyorum. Yeter Leyla. Leyla yeter, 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 yeter ya, yeter ya, yeter ya gerçekten.
Ya. Ya yeter yeter yeter.
Ben de mi?
Can Italian guys do a photo?
O zaman sen de bize erkek.
James Bond Dilara.
<laughs> Baş.
Kila Hakan.
Hadi.
5, 4, 3, 1, başladı.
2. <laughs> Çok iyi.
Evet, son tura geçtik. Bitmek üzere. Ve bitti.
Hadi gel.
Hadi bizde. Dilara al.
Hepsini airdrop'la göndereceğim.
Ne yapıyoruz? Sen ellerini omzuma koy.
Dur sallamayın ya bir saniye.
Bir tane telefon var bende ya.
Videomuza bakacağız şimdi.
Nasıl alacağız videoyu?
Güzel olmuş. Buse çok güzel oldu bak.
Devrilmez değil mi?
Yo yo merak etme. Tamam başlatıyorum. Bunu atacağım size ben birazdan. Dilara dikkat et sana vurmasın.
Tamam hemen ben geçeyim.
5, 4, 3, 2, 1 başladı.
Bir şey diyeceğim, çantam yok, çantam. Aşkım bir geçeyim, çantam yok.
Şeyde masada.
Kendimi çok havalı hissediyorum.
Çantam yok. Kızlar çantam burada. Aa, pardon.
Pardon. Aa, <gasps> çantam yok. Aşkım benim çantam oradaydı, gördün mü? Çantam oradaydı, gördün mü? Küçük.
Çalmışlardır.
Kim çalacak ya çantamı? Kızlar. Ah buradaymış, ödüm koptu ya. Ha? Yayındayım. Ödüm koptu. Mert gel, seni istiyorlar. Yayındayım.
Yayında mısın?
Seni istiyorlar.
Selam. Şarjım bitiyor.
Nasıl sıkıntı yok. Senin kardeşini merak ediyorlar.
Video çekiyor.
Erkek kardeşini merak ediyorlar.
Kardeşim değil ki.
Değil mi?
Hayır.
Aa, kardeş değilmiş bak. Çok benziyorsunuz ama.
Dilara Pusa yanlı yayın. Evet. Öyleyiz zaten öz kardeş.
Öz kardeşlermiş arkadaşlar. Buse dışarıda video çekiyor.
Buse video çekiyor. Beni vuracak bu Mert tayfa. Video yayın açacağım dedim, açamadım.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Ben yapıyorum.
Organizasyonla uğraşmaktan yapamadım ki. Evet benziyoruz. Buse şu an
Rol yapıyor.
Benden nefret ediyor.
Niye peki? Niye nefret?
Ben rahatsız
Gerçekten merak ediyorum. Siktir git amına.
Aa yayındayız, küfür etme Bat, kafam mı güzel oldu?
Terbiyesiz Bat. Kaç yaşında? 30 yaşında adamsın. Ettiğin küfürlere bak.
Özür dilerim canım benim. Diloşum benim.
Böyle bakacağız galiba.
Aynen. <laughs> Neyse ben kapatıyorum. Hadi bay. Bu kadar yeter yani şimdi.
Zaten şarjım bitecek senin.
Evet. Hadi Mert açsın. Aç hadi.
Şarjım 3.